Evet, buradan ne geliyor? Bu ladin mi bu? Ladin mi bu? Bir saniye bakayım. Koyu meşe odunu. Aa, koyu meşe odunundan ne geliyor? Aa, End City geliyor. O zaman direkt bundan End City gelecek. Evet, direkt bundan End City geliyor. İşte 1 milyon IQ arkadaşlar. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Randomizer UHC'lere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Randomizer UHC ile alakalı şöyle güzel bir haberim var. O oyunun en başındaki hataların birçoğu, en başındaki bug'ların birçoğu düzeltildi. Hatta neredeyse hepsi düzeltildi. Çok güzel bir hale geldi oyun. Hepinize tekrar tekrar iyi seyirler diliyorum. Haydi bakalım, oyun çok daha güzel hale geliyor gün geçtikçe. Fark ettiğimiz hatalar, fark ettiğimiz bug'lar düzeltiliyor falan, mükemmel bir hal alacak. Zaten şu anda da gayet güzel bir halde. Haydi bakalım dostlarım, videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izleyenlerin %40 izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar dostlarım. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde çok daha yüksek kitlelere, büyük kitlelere ulaşabilelim dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Haydi bakalım, süper bir şekilde devam ediyoruz. End City'yi buldum. Neyden buldum? Çim'den buldum ben arkadaşlar End City'yi. Çim'den gittim, End City buldum. Şimdi gelelim hemen buradan bunları alalım. 2500 like üzeri bir like gelirse de efsane destek olmuş olursunuz sevgili kardeşler, sevgili dostlar. Haydi bakalım hızlı bir şekilde. Bu ne? Ağaç yaprağı değil mi? Koyu meşe yaprağı. Aa, şunlar. Şunlardan, tamam, şunlardan. Dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım, bu videonun şifresi End City avcısı Eşo dayım olsun. Haydi bakalım, yardırın yorumlara, kalp bırakacağım, canınızı yerim. Umarım keyif alırsınız, umarım eğlenirsiniz. Ben çok keyif alıyorum bu oyunu oynarken. Haydi dostlar, haydi dostlar, haydi arkadaşlar. Bal kabağı mı? Bal kabağı, heh, tamam, buradan, buradan, evet buradan. Sandıklar, demir sandıklar. Tier 1 sandık. Tier 1, aa çakıl. Çakıl, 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 bir dakika. Evet. Çakıldan cam. Bir dakika, çakıldan cam geliyor. Evet, buradan ne geliyor? Bu ladin mi bu? Ladin mi bu? Bir saniye bakayım. Koyu meşe odunu. Aa, koyu meşe odunundan ne geliyor? Aa, End City geliyor. O zaman direkt bundan End City gelecek. Evet, direkt bundan End City geliyor. İşte 1 milyon IQ arkadaşlar. İşte 1 milyon IQ'ya ulaştığın zaman ne olur? Anında bu olur. Ne olacak? Yes. Hemen buradan notchlarımızı alalım. Dikenleri geç. Koruma 4 kırılmazlık. Koruma 3'müş bu. Bir saniye. Koruma 4 kırılmazlık. Dikenler. Koruma 3. Bunları böyle atalım. At bunları. At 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 at. Wow, wow, wow. En iyi kılıcı yapacağım böyle. Oyunun en iyi kılıcını yapacağım ve keskinlik 5 yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Haydin devam ediyoruz. Şimdi gel. Bum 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 bum. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Hemen buradan netherite yani titanyum setlerimizi alıyoruz. Koruma 4 kırmızılık. Koruma 4 çok iyi. Neymiş bu? Dikenler falan filan. Bunları geçiyoruz abi. Bunları geç, bunları geç, bunları geç. Vay, iki tane buradan netherite chest plate. Bir tanesi bu, bir tanesi. Oy, dikenlere bak. Tövbe estağfurullah. Bu nasıl güzel bir şeymiş böyle.
Oy oy, bu sene buraya, seni buraya, seni buraya, değil seni şuraya. Tamamdır. Ayakkabıları falan alacağız arkadaşlar artık. Ayakkabılar falan geldi mi çok daha tatlı olacak her şey. Netherite setler, yani titanyum setleri bol bol almalıyız. Şu hale bak, şunun güzelliğine bak. Şunun tatlılığına bak. Şu loot'un ponçikliğine bak. Ay aman aman aman. Bu ne güzel bir şey. Koruma ne bu? Aha, bu buradan fullledik bak bir tanesini. Bu ne? Kırılmazlık falan filan, geç bunları. Bir tane daha şuraya bir dizebilirsem güzel olur. Ondan sonra full neye odaklanacağım biliyor musunuz? Ulan demir gelmedi bu şeyden, End City'den. End City'den demir gelmedi. Demir geliyormuş lan, ben atıyormuşum. Lan hemen şey yaptım ha. Hemen ağladım, gördün mü? End City'den demir gelmiyor. End City'den demir gelmiyor falan diye ben ağladım. Suç benim. Şimdi bu ne? Geç bunları, geç bunları, geç bunları, geç bunları. Şimdi bir de hani buradan şöyle bir yapalım. Buradan bize odun geliyordu arkadaşlar. Onu unutmayalım. Tamam mı? Bu ne? Tamamdır. Bunu yaptık. Bakın şimdi buradan odun geliyordu. Tamam. Bunu asla unutmayalım. Şimdi bunları da buradan alıyoruz. Haydi hemen buradan tam gaz ile devam. Bunları da böyle at. Bunları da böyle at. Şimdi buradan sandıklar gelsin. Sandıklardan da bunları al. Çakıllardan da şunları al. Odunumuzu da hemen şuradan alalım. Keyfimize bakalım. İşte bu, görmüş olduğunuz gibi iki tane de buradan crafting table yaptım. Çok da tatlı oldum. Şimdi benim bir tane chestplate'e ihtiyacım var. Netherite chestplate'e ihtiyacım var da. Şurada. Netherite diyorum ben bunlara arkadaşlar. Evet, netherite. Benim için netherite. Koruma 4 kırılmazlık. Gel. Tamamdır. Artık bu saatten sonra 3 tane yedek seti dizdikten sonra biz yani gerçekten insanlık dışı bir canavara dönüştük. Komple bunlarla doldurdun. Şimdi 6 dakika süre var. Cıvıtabildiğin kadar cıvıtabilirsin. Cıvıtabildiğin kadar loot'u cıvıt abi. Sana kim dokanabilir ki? Cıvıt abi loot'u. Setlerini dizmişsin, yedeklerini dizmişsin. Her şey senin kontrolün altında şu anda. Notchlarını alıyorsun beleşe. Ay ay aman aman çok güzel olmuş. Hele bir de border arkadaşlarımızın dediği gibi düzeldiyse ben şu an var ya oy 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 mükemmel bir şey yapacağım demektir. Şu an tam screenshot'lık değil mi arkadaşlar? Vallahi var ya. Oy. F1 de abi. Gel şuraya. F2 de abi. Mükemmel bir hal ya. Gerçekten müthiş bir durum. Elmas, balta, kürek ve kazmayla başlamamın sebebi lobide yükseltme kısmı var. Kit yükseltme kısmı. Bildin orayı. Oraya geliyorsun abi ve oradan direkt coinslerini harcayarak kitini yükseltiyorsun. Ben 9 seviyeye yükselttim kiti. O şekilde oldu arkadaşlar. Haydi bakalım tam gaz ile devam. Süper bir şekilde devam. Ne tatlı oldun sen ya. Sen bu kadar tatlı mıydın ya? Sen bu kadar tatlı mıydın? 60, 75, 90. Iy. Tövbe estağfurullah. Bu ne oldu ya?
Arkadaşlar görüyorsunuz. 102 tane Gapple. Bak bak bak. Şunu şöyle al. 3 al. 4 al. Abo. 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 Gerçekten bir aboluk bir durum var bu arada arkadaşlar. Şimdi bunları birleştirmek için ne kadar bize şey lazım? Level lazım. Güzel bir yerden böyle bir kömür mömür demir memir. Heh, tamam buldum. Bunların ikisini birleştirirken kaça birleştireceğiz acaba? Onu ben bir merak ettim şu anda. Hemen onları birleştirdikten sonra keyfimiz daha da yerine gelecek. Çünkü keskinlik 5 alevden çehre 2 kılıcıyla beraber uçuşa geçiyoruz abi, uçuşa. Hemen geliyorum buradan. Hop. Bak şimdi bam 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 dedim. Daha PvP başlamadan oyunun en güçlü kılıcını keskinlik 5 alevden çehre yapıyorum abi. Oyunun en güçlü kılıcı kaç level istiyorsun? Kaç? 5 level istiyorsun. Keskinlik 5 alevden çehre. Yaptım abi. 14-25 vuruyor. 14-25. Şaka değil bakın, şaka değil. 14-25. Yukarıda ışınlandık. Rakibimin bir tanesini gördüm. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Noç mu yedin? Noç kemirdin mi Noç'u? Tamamdır, kemirmişsin Noç'u, ben kaçıyorum o zaman. Görüşürüz kanka. Heh. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Border geliyor oğlum, şaka mısın? Border geliyor, border, border. Border geliyor, border, border. Biliyor musun border'ın ne olduğunu? Gel bunlar gel. Gel bakayım gel. Haydi. Haydi haydi haydi. Abi altımı kazmaya çalışma. Altımı kazmaya çalışma. Altımı kazmaya çalışma. No ne öyle? O ne, yanarak öleceksin ki sen şimdi. Yanarak öleceksin ki. Evet, bu neymiş? Ateş koruması, ateş koruması, koruma 4. Haydi arkadaşlar o zaman 2 kilimizi aldık. Şuradan merhabalar. O hava desteğini almaya mı geldin sen? Hava desteğini almaya mı geldin Çen? Oo bir saniye. Hop hop. Selamun aleyküm kardeşim. Seni şöyle bir şu tarafa doğru bir yerlere alsak mı? Bak benim kılıcım çok iyi ya. Gerçekten keskinlik 5, alevden çehre 2, mavi gökyüzü. Ay tövbe estağfurullah, rekte bak. Ay tövbe estağfurullah, rekte bak lan. Ay mavi gökyüzü kılıcıyla vuruyorum abi. Mavi gökyüzü kılıcı biraz daha uzun ya ondan. <laughs> Ya arkadaşlar saçmaladım biliyorum, şaka yapıyorum. Hop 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 hop. Hop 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 hop, gel bakayım. Hadi abi seni yakalamam lazım. Bak, buraya kadar getirmişim seni. Buradan sonra vermemem lazım sana bunu. Hadi abi artık 3 3 yazıyor kafanda la. Kafanda 3 yazıyor. 3 3 kafanda 3 yazıyor. Kafanda 3 yazıyor. 3 3. 3 2 1. Abi geri sayım gibi ismin canın var. Hop. Aldım bunları. Aldım bunları. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. 20 notch 112 normal Gapple'lı hayatıma devam ediyorum. Bir saniyenizi rica ediyorum. Adam deathmatch'a bir dakika. Notch Gapple'ı var mı bunun? Deathmatch Notch Gapple'ı var mı? Notch Gapple? Gapple yok galiba. Yemediğine göre yok. Yemediğine göre bu vakte kadar yemediğine göre bu vakte kadar yemediğine göre yok abi. Bu vakte kadar yemediğine göre harbiden bitik elması.
Oyundan çıktı. Oyundan çıktı. İşte bu. Çok güzel. Şunu atıyoruz. Şunu, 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 şunu atıyoruz. Ne gelmiş? Koruma 4, koruma 4, koruma 4, koruma 4. Bir tane daha mı? Çok güzel. Bakalım deathmatch düzeltildiyse, oyunun bütün bug'ları ve hataları giderildiyse zaten ben parantez içerisinde başlıkta falan belirtirim ve çok da güzel olmuş demektir. Sandıkları açmaya gerek bile yok. Sandıkları açmaya gerek bile yok. Aa, ikimiz kalmışız. Aa, deathmatch'te ikimiziz. Ne kadar güzel lan. Ne kadar iyi. Ne kadar iyi, ne kadar. Benim setim çok iyi yalnız. Benim setim bayağı iyi. Notch Capper'ı yedin mi sen? Yedim Notch Capper'ı. Tamam ye ye. Sen Notch Capper'ı ben de yiyeyim. Evet ben de yedim. Ben de yedim Notch Capper'ı. Kapışıyor muyuz? Çok güzel. En sevdiğim sahneler. Kapışma sahneleri. Kapışıyoruz. Değişik çocuk vs ben. Border daraltıldı, daraltılacak mı bakayım? Ölüm maçında blok koymanıza izin verilmez. Heh, işte bu. Bakıyorum. Heh, kırılmış. İşte bu. İşte bak blok koyulmuyor. Harika olmuş. Skybase yapamayacaklar. Global dünyada Skybase yapsalar da burada yapamayacaklar. Border'da zaten daralmasa da olur. Şu alanda nereye kaçacaklar yani? Şu alanda nereye kaçacak adam? Bir de onu düşünmek lazım. Hiçbir yere kaçamaz. Çok güzel olmuş. Kapanıyor border. İnşallah şeye kadar kapanır. Sandıklara kadar kapanır. Sandıklara kalmayacak gibi. Ben bunu alırım gibi gözüküyor da. Bilmiyorum, bakacağız. Şunu bir yiyelim. O yiyorsa ben de yerim. O yiyorsa ben de yerim abi. Bu yiyorsa ben de kemiririm elmamı. Hop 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 hop. Hop hop hop. İşte bu kadar. Şimdi geliyoruz. Bum. Bum bum bum. Border acaba nereye kadar kapanacak? Border kapan... Ay fena vuruyorum ha. Fena vuruyorum. 14-25 vuruyor kanka. 14-25 vuruyor bak. Benden sana bir minik bir uyarı. 14-25 vuran bir kılıca karşı. Yani şey olmaz bence. Oy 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 oy. Elmanın bütün rejenerasyonunu aldım götürdüm 2 saniye içerisinde. Ne kadar tatlı oldu ya. Hobala. Hobala hobala hobala. Ay. Ay hobala hobala hobala. Hobala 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 hobala. Gel bakayım, gel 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 gel. Oy. Ne vuruyorsun Erşen öyle? Erşencim ne vuruyorsun öyle? Noçunu kemirdi adam. Evet biz de noçumuzu birazdan kemiririz. Ama şimdilik öyle bir noç kemirmelik bir durum yok. Setinin kırıldığının farkına varmazsa çok iyi olacak bu arada. Aa, bir saniye ben de yiyeyim. Ben giydim setimi. Ben giydim setimi. Sen umarım farkına varmazsın setinin kırıldığının. Ben farkına vardım. Giydim setimin kırıldığını görünce. Hop.
Hop hop hop. Chestplate mi gitti? Hemen giydim. Evet evet evet. Border. Border düzeltildi falan diyorlardı. Border düzeltilmiş galiba. Evet, benim chestplate'im. Anam anam anam, ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor lan? Boom boom. Bir kafalığımızı değiştirmemiz lazım. Bir de pantolonumuzu değiştirmemiz lazım. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. Yedek setleri de buraya alıyoruz. Dur bakayım, border nerede duracak? Border beyaz oldu mu duracak demektir. Kırmızıdan beyaza bir çalsın şöyle bir. Bakalım. Ay ay. Heh, durdu. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş gerçekten. Border'ın böyle durması, en azından border'da kapışmayacak zorunda olmamız çok iyi. Tamamdır. Harika. Harika. Skybase yapamaz oyuncular. Kapışır kapışır dururlar işte. Bu şekilde. Harika oldu. Şunu bir yemeye başlayalım biz. Evet, ne haber ya? Evet. İşte sen artık gittin kanka. Artık sen gittin. Gittin artık gittin. Gittin gittin. Her şeyin kırıldığına göre artık biz 5 kill'le Randomizer UHC'mizi tüm bug'ları giderilmiş ve oyun tamamıyla güzel bir hale getirilmiş şekilde size sunmaya çalıştım ve çok güzel oldu. Artık bütün senaryolarda Deathmatch alanında altına blok koyup Skybase yapmaya çalışan oyuncular olmayacak. Mükemmel bir hamle. Border'da sandıklara kadar daralıyor. Güzel bir alan. Mis gibi orada fight yapabilirsiniz. Çok güzel olmuş. Alan tamamıyla daraldığında, çünkü border size vuruyordu, çok kötü oluyordu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da çok mutlu olurum. Her videodan haberdar olmuş olursunuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.